Efendim, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener şu dakikalarda Ankara Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılış töreninde konuşuyor. Açılışına katıldı. Orada konuşma yapıyor. Kameralar Ankara'da.
Lazım. Biz yeni kurulmuş bir partiyiz. 2017'de pek çok zorlukla, pek çok iftiraya, pek çok engellemeye, pek çok zorluğa, pek çok saldırıya uğrayarak ve buna direnerek ayakta kalmış, üçüncü seçimine giren yeni kurulmuş bir partiyiz. Partimizin kurulma tarihi yeni ama bu partiyi oluşturan çok zorluğa, pek çok saldırıya uğrayarak ve buna direnerek ayakta kalmış, üçüncü seçimine giren yeni kurulmuş bir partiyiz. Partimizin kurulma tarihi yeni ama bu partiyi oluşturan üyesinden yöneticisine, genel başkanına kadar herkesin uzun bir siyasi mücadele geçmişi var bir. İkincisi, bu partinin en büyük özelliği, ben başta olmak üzere her bir üyenin, her bir gönüldaşımızın, her bir taraftarımızın bir hissesinin olduğu bir alan olmasıdır. Yani benim sahip olduğum bir hisseyle Ankara'nın herhangi bir ilçesinde üye olmuş bir kardeşimizin sahip olduğu hisse birbirinin aynıdır. Dolayısıyla onun için demokrasiyi kendi içinde uygulayan, zaman zaman oluşan hatalardan ders çıkaran, o dersler üzerinde o hatayı tekrarlamayan ve öğrenen bir organizasyon diye tarif ettiğimiz bir partidir İYİ Parti. İYİ Parti'nin kuruluşuyla Türkiye'de bir tek şey değişmiştir. Yeni bir parti kurulmuştur ama her şey değişmiştir. 2018'de eğer biz o seçime girmemiş olsaydık AK Parti'nin ve paydaşlarının meclisteki çoğunluğu bitmiş olmazdı. Bugün mecliste, yani seçime gittiğimiz bir önceki mecliste eğer bizim grubumuz olmasaydı AK Parti çoğunluğu hatta anayasayı değiştirecek çoğunluğu elde ederdi. Sonra 31 Mart. 31 Mart'a giderken Cumhuriyet Halk Partisi'ne biz bir teklifte bulunduk ve bunun sonucu olarak 11 büyük şehir alındı. Ama en önemlisi Sayın Erdoğan ve arkadaşlarının çok önem verdiği İstanbul ve Ankara gitti. Yani Millet İttifakı'nın bu iki büyük şehri kazanmasının fikir Babası, samimiyetle söylüyorum, Sayın Koray Aydın'dır. Eylemi yapan da biziz. Dolayısıyla burada bahsettiğimiz şey şu. Burada bahsettiğimiz şey şu. Biz Türkiye için strateji üreten, Türkiye için nefsini ezen, Türkiye için egosundan vazgeçen insanlarız. Biz 31 Mart seçimine kendi başımıza girmiş olsaydık X alırdık, Y alırdık, Z alırdık ama sonuç itibariyle kendimizin ne olduğunu tarttırır görürdük. Ama bunun karşılığı olarak oylarımız şudur, budur, öyledir, böyledir. Ama sonuç itibariyle ne Ankara alınırdı ne İstanbul alınırdı. Söylemeye çalıştığım şey şu. Biz inandık, biz inandık ve başarıldı. Yani İYİ Parti aklın, stratejinin, Türkiye sevdasının şekillendirdiği ve bunun için her türlü fedakarlığı yapan, hazır olan insanların kurduğu bir siyasi partidir. Onun için dirençlidir. Onun için bizden sonra Türkiye'deki siyaset değişti. Onun için Recep Bey ve arkadaşları en fazla bana ve partimin mensuplarına kızıyor. En fazla bana ve arkadaşlarıma iftira atılıyor. En fazla bana ve arkadaşlarıma saldırıda bulunuluyor. Şimdi geldik 14 Mayıs'a. 14 Mayıs'ta da Millet İttifakı olarak Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kılıçdaroğlu. İnşallah 13. Cumhurbaşkanımız olacak. Ama ve lakin unutulmaması gereken bir şey var. O Millet İttifakı sisteminin içinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun ismi ve resmi olacak. Altında da Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti'nin logoları olacak. Sadece iki parti olarak ayrı ayrı seçime gidiyoruz. Yani aynı ittifakın içinde iki ayrı logoyla. Hani diyoruz ya bir Kemal'e bir Meral'e, benim adımı görmeyeceksiniz. Ama orada İYİ Parti'nin güneşini göreceksiniz ve evet mührünü ona basacaksınız. Ve çevrenizde İYİ Parti'ye bu mührü, bu evet mührünü bastıracaksınız. Yani biz tekrar söylüyorum, herhangi bir partinin logosu altında seçime girmiyoruz. Hiç de öyle girmedik. Şimdi 14 Mayıs günü ve akşamına kadar kullanılacak her oyda ikna ettiğiniz her kardeşimize bunu söyleyeceksiniz. Ve benim sizden isteğim, Türkiye için istediğim, bu millet için istediğim, çünkü parlamenter sistemin konuşulacağı son seçimdir bu. Dolayısıyla İYİ Parti birinci çıkaracaksınız. Birinci çıkaracağız. Evet, Sayın Kılıçdaroğlu'nu da 13.
İsveç son yıllarda Türkiye'ye hedef alan provokatif eylemlere sahne oluyor. Şimdi de Türkiye karşıtı ırkçı bir grup 3 Mayıs'ta Türk bayrağı yakacağını duyurdu.
I'm going to start by making an address in English.
Ne teröre desteği kestiler ne de kutsalımıza saygı duydular. Şimdi de bayrağımıza alçak saldırı hazırlığı yapıyorlar. Türkiye, terör örgütü PKK'ya verdiği destek ve Kur'an yakma eylemlerine göz yumması sebebiyle İsveç'in NATO üyeliğini veto etmişti. Ankara'nın kararlı duruşu sonrası İskandinav ülkesi terör örgütüne karşı daha sert önlemler almaya başladı. Stockholm yönetimi şimdi yeni terör yasasını yürürlüğe koymaya hazırlanıyor. Yasa tasarısı İsveç'te tepkilere yol açtı. Türkiye karşıtı ırkçı oluşumlar harekete geçti. Altet Ala Göteborg isimli bir grup 3 Mayıs'ta tüm dünyanın gözü önünde Türk bayrağı yakacağını duyurdu. Grup yeni terör yasasının ülkede demokratik özgürlükleri kısıtlayacağını savundu. Stockholm yönetiminin Türkiye'yi memnun etmek için her şeyi yaptığını iddia etti.
Efendim Balıkesir'in Bigadiç ilçesi sağanak yağışa maalesef teslim oldu. Yağış şu dakikalarda da sele dönüşmüş durumda. Göle dönen yollarda araçlar sürüklendi değerli izleyenler. Aydın, Kuşadası ve İzmir'de de sağanak yağış hayatı olumsuz etkiliyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısının ardından akşam saatlerinde ilçe merkezinde yoğun sağanak yaşandı. Dere taştı, bazı araçlar sürüklendi. Taşkın sonucu birkaç araçta ve bodrum katlarındaki evlerde hasar oluştu. Balıkesir Valisi Hasan Şıldak da ilçeye giderek incelemelerde bulundu. Aydın'ın Kuşadası ilçesinde de sağanak yağış sele neden oldu değerli izleyenler. Gece vakit saatlerinde etkili olan ve 45 dakika süren sağanak yağış sonrası bazı yollar göle döndü. Yağmura hazırlıksız yakalanan araç sürücüleri trafikte zor anlar yaşadı. Bir otomobilde yağmur sularının içinde kaldı. Sağanak yağışın etkili olduğu illerden diğeri ise İzmir. Kentte sağanak nedeniyle cadde ve sokaklarda su birikintileri oluştu. Trafikte sürücüler, motokuryeler ve yayalar zor anlar yaşadı.